Bu dersimizde profesyonel sayfalama sistemi tekniğinden birincisini inceleyeceğiz. Bir önceki dersi hatırlarsak yaptığımız sistem kliklediğimiz butonun karşılık gelen sayfası, yani üçüncü butona kliklediğimizde ekranda olanla herhangi bir şekilde ilgilenmedik ve sadece istenen sayfanın dışarıdan içeriye gelme animasyonunu yaptık. Şimdi düşünelim. Eğer sayfamızı isterken önce ekranda bulunan sayfasına gitmesini istersek durum ne olur? İşte bu durum bir önceki örnekten biraz daha karışık hale getirir. Şimdi düşünün. Birinci butona kliklemeden ki ana sayfamız diye saydığımız birinci buton ekrana gelecek. Buraya kadar bir sorun yok. İkinci butona kliklediğimizde ekranda bulunan birinci sayfa gidecek ve ikinci sayfamız gelecek. Yani ekranda olan gidecek ve istenilen sayfa gelecek. Üçüncü sayfaya kliklediğimizde üçüncü sayfa gelecek ama ekranda bulunan ikinci sayfamız gidecek. Tekrar dördüncü sayfaya kliklediğimizde 3 gidecek ve 4 gelecek. Şimdi aslında böyle bir sıralamayla kullanıcılar sizin sitelerinizi kullanmış olsalar herhangi bir sorun yok. Animasyonları arka arkaya yerleştirerek rahatlıkla yapabiliriz. Fakat asıl sorun şurada başlıyor. Eğer Ctrl Enter yaptığınızda, yani insanlar sizin sitenize girdiğinizde ana sayfayı getirdikten sonra ikinci sayfanıza değil, eğer üçüncü sayfanıza kliklerlerse bu sefer birinci sayfanız gidecek, üçüncü sayfanız ekrana gelecek. Veya ekranda 3 varken 4'e değil de 2'ye kliklerse üçüncü sayfanız gidecek, ikinci sayfanız gelecek. Veya ekranda birinci sayfanız var. Butona 4'e kliklerse bu sefer birinci ekranınız gidip 4 gelecek. Yani ekrandaki olan gidecek ve istenen sayfa gelecek. Dikkat etmeniz gereken bir nokta daha. İki sayfa aynı anda ekranda görünmeyecek. Böyle bir sayfalama tekniği yapacağız. Yani öncelikle ekranda bulunan sayfamız tamamıyla ekrandan kaybolacak. İster dışarı gider, ister alfasını yani opacity değerini sıfıra düşürürüz. İstersek farklı bir animasyonla ekrandan kaybederiz. Bu işlem bittikten sonra hemen arkasından istenen sayfa belirli bir animasyonla ekrana gelecek ise kullanacağımız teknik bu olacak. Şimdi bu sayfayla sayfalama tekniğiyle yapılmış birkaç tane gerçek uygulama izleyelim. Birinci uygulamamızı açalım. Ekranda gördüğünüz gibi News sayfasındayız. Herhangi bir sayfaya klikliyorum. Bakın ekrandaki gitti ve geldi. Başka bir sayfaya klikliyorum. Gidiyor ve yeni olan sayfa, istediğim sayfa geliyor. Contacts'a kliklediğimde ekranda olan sayfa gitti ve yeni sayfa geldi. Bakın bütün hiyerarşi aynı şekilde. Dikkat ederseniz ekranda olan sayfa önce tamamıyla kayboluyor, sonra yeni sayfa animasyonuna geliyor.
Gitti ve geldi. Gitti ve geldi. Gitti ve geldi. Eğer bunların kombinasyonunu, yani bu derste öğreneceğiniz sistemi kullanmıyor olsanız ki birkaç tane yöntemi vardır. Yöntemler kişilere göre değişir ama temelde kullanılan yöntem ve çoğunluğun kullandığı yöntem bu derste size anlatacağım yöntemdir. Tabi ileri düzey ActionScript ile çok daha farklı uygulamalar yapabilirsiniz. Fakat sadece ActionScript bilenlerin böyle bir sayfalama sistemi yapması gibi bir durum yok. Sadece Go to and Play'leri kullanarak bu şekilde işlemler rahatlıkla yapılabilir. Bunun bu derste basitliğini göreceğiz. Eğer kombinasyonu düşünmüş olsaydık birden sonra 2'nin gelme animasyonu, birden sonra 3'ün gelme animasyonu, birden sonra 4, birden sonra 5 ve birden sonra 6'yı yapacaktık. Tekrar ikinci sayfa için 2'den sonra 1, 2'den sonra 2 gibi tek tek kombinasyonlarını yapacaktık ki bu her animasyonu buton sayısı kadar tekrarlamış olacağız. Bu da Flash'ta tercih etmeyeceğimiz yöntem olacak. Her animasyonu, yani bir sayfanın gitmesini ve gelmesini bir kez kullanacağız görsel olarak. Bunu ActionScript ile bu sayfalar arasında gezintiyi sağlamış olacağız. Diğer sayfamızı inceleyelim. Gördüğünüz gibi ekranda sayfamız var. Kliklediğimizde ekrandaki gidip yenisi geliyor. Kliklediğimizde ekrandaki tamamıyla kaybolup yenisi geliyor. Başka bir butona basınca yenisi kayboluyor. Ben hangi butona klikliyorsam o buton geliyor. Örneğin Contacts'tan About Us'a kliklediğimde About Us karşımıza geliyor. Bu sayfada da aynı sistemi kullanmamız mümkündür. Diğer bir örnekle devam edelim. Ekranda gördüğünüz gibi herhangi bir butona klikliyorum, gitti ve sayfa geldi. Başka bir butona klikliyorum ve yeni sayfa geldi. Ekranda olan önce gidiyor, sonra istediğim sayfa geliyor. Diğer bir örneği inceleyelim. Ekranda gördüğünüz gibi içerik olan bölüm. Tasarım dediğim gibi tamamıyla size ait olacak bir bölüm. Tasarım tamamıyla sizin yeteneğiniz olan bir konu olduğundan dolayı tasarım üzerine çok fazla bilgi vermem mümkün değil. Bu sizin tamamıyla tecrübe ve yeteneğinizle ilgili bir konu. Ama yaptığınız tasarımları böyle bir hiyerarşi üzerine oturtturup rahatlıkla çok güzel Flash web siteleri inşa etmeniz mümkündür. Örneğin fotoya klikliyorum. Bakın ekrandaki gitti ve istenen geldi. Ekrandaki tamamen kayboldu ve istenen geldi. Ekrandaki tamamen kayboldu ve istenen geldi. Son bir örneğimizle devam edelim. Gördüğünüz gibi ekrandaki bilgi olan bölüm.
Butona klikleyince ekrandaki gitti ve ekrandaki geldi. Üstteki işlem farklı bir işlem. Klikledim ve yenisi geldi. Gitti ve yenisi geldi. Gitti ve tekrar istediğim sayfa geldi. Şimdi bu örnekte bizim uygulayacağımız sayfayı inceleyelim. Sonuçta ekrandan gitmesi, nasıl gittiği önemli değil. Önemli olan ekrandan kaybolması veya yok olması. Sonra istenen sayfanın ekrana istediğiniz bir animasyonla gelmesi. Örneklerde de gördüğünüz gibi animasyonlar hep farklıydı. Ama altyapıda yatan temel hep aynıdır. Bu derste uygulayacağımız örneği göstererek devam edelim. Gayet basit bir arayüz. Çünkü aynı örneği uygulayacağım. Dediğim gibi vakit kaybetmemek açısından ki önemli olan bizim için yapı olduğundan dolayı görselliği basit tutacağım. Örneğin ekranda sayfa 1'im var. Üçüncü butona basınca sayfa 1'im gidecek ve sayfa 3'üm gelecek. Aynı şekilde 4'e basarsam da yine aynı şey. Ve 4'ten 1'e basarsam 4 gidecek ve sayfa 1 gelecek. 3 gidecek, sayfa 1 gelecek. Altyapıda yatan olayı daha rahat görebilmeniz için full screen yaptığımda veya büyüttüğümde, ki ekranım da büyüdüğü için şu anda göstermem mümkün olmadı ama flash içerisinde gösterdiğimde daha rahat olacak. Ekranda olan sayfam gidecek ve istediğim sayfam gelecek. Dikkat ederseniz tekrar söyleyeyim. Ekranda olan sayfa gittikten sonra, tamamen kaybolduktan sonra yeni sayfam gelecek. İki sayfam aynı anda görünmüyor. Eğer aynı sayfam aynı anda görünüyorsa, yani giden ve gelen ortak bir noktada kesişiyorsa, ekranda görebiliyorsa kullanıcılar, bu durum farklı bir tekniğe girecek.